Evet, herkese merhaba. Dying Light The Beast'te başlangıç, orta ve uzman seviyelerde kılavuzlar var biliyorsunuz silahla geliştirmek için, altın yapmak için şemaları. Bunların farmını bulduk internette ve bunu Türkçe olarak size sunmaya karar verdik. Bir de bir değişik bir yöntem bulduk Mert'le beraber, onu göstereceğiz. İlk önce size rotayı gösterelim.
Selam arkadaşlar.
Şöyle, selam.
Bu arada
Rota şöyle, biz şu an bu Nate Market'teyiz, buradayız.
şurada en üsttekinde.
Sağ üstteyiz. Şu an bunu lootlayacağız. İçerideki sayfaları alacağız. Hiç bozmadan alttaki Hardware Store'a geçeceğiz. Oradan eczaneye, farmasiye, oradan Megastore Amerika'ya, oradan Vanity Store'a, oradan da tekrar başka bir eczaneye geçeceğiz. Sonra bu döngü bittiğinde tekrar baştan başlayabilirsiniz. Bunu her seferinizde yaptığınızda mağaza içi yenileniyor. Hatta buradan uzaklaşmasanız da oluyor. Yani 100 metre ileri gittiğiniz zaman mağazanın içi yenileniyor ama farm yapmak için şu rotayı izlerseniz daha güzel oluyor.
Ha, ayrıca Old Town şehrinde geçiyor bu olaylar arkadaşlar.
Size bu videoda onu göstereceğiz.
Diğer şehirlerden kasabadayız.
Evet, Old Town, yani kasabadayız. Belediye sarayının oralardayız. Evet, şimdi ilk dükkana girelim.
Girelim. Bu arada girer girmez şu zombi öldürün yoksa çığlık atıyor.
Aynen. Biz burayı bir temizleyelim. Mert, kayıtta mısın hala?
Evet. Evet. Durdurayım.
Ben pause'tayım. Biz eczaneyi lootladık. Şu an bodrum katındayız. Bende bu başlangıç seviyesi gözüküyor. Mert'te de orta seviye olarak gözüküyor.
Orta gözüküyor.
Her dükkanda en az minimum 2 tane şema oluyor bu arada bunlardan.
Bir tanesi yukarıda bu arada.
Seviyesi kılavuzlardan. Şimdi buradaki olay şu. Diyelim ki başlangıç seviyesine veya orta seviyeye ihtiyacınız yok. O zaman kat değiştiriyormuşuz değil mi Mert? Nasıl yapıyoruz?
Evet.
Kat değiştiriyoruz.
Dur buradan değil bir yalnız. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar buradan.
Yukarı çıktık.
Bu arada şunu alacağım ben. Aa bak yok oldu bende de bu almadığım için.
Bu sefer bende mesela az önce gözükmüyordu. Burada mesela respawn oldu. Bende orta gözüküyor. Şimdi bende Bodrum'da başlangıç var.
Şimdi
Burada orta var. Tamam mı? Sende neler var?
bende burada uzman vardı da gitmiş. Bakın arkadaşlar buradan geliyorsunuz.
Tamam.
Yukarı çıktınız ya. Orta.
Şimdi tekrar aşağı mı iniyoruz?
Orta <laughs> değişmedi bir dakika arkadaşlar. Değişmezse arada değişmiyor.
Değişmiyor.
O zaman dışarı çıkın arkadaşlar.
Aynen. Yani en az 100 metre uzaklaşın binadan.
Şöyle biraz gidin. 100 metreye gerek yok. 30.
40.
50-60 diyelim biz ona.
Evet. Şöyle dönün arkadaşlar.
Şöyle 50-60 metre dükkandan uzaklaşıp geri döneceğiz.
Bu arada gördüğünüz gibi başlangıç geldi buraya arkadaşlar. Yoktu bende demin. Aşağıdakine gidiyoruz.
Ben de resetlenmemiş. Orta kalmış. Bu nedir?
Bu sansıma tüküreyim arkadaşlar.
İkisi de orta oldu bende.
Arkadaşlar yüksekse düşebiliyor da yükselebiliyor da.
Aynen. Yani kısacası değişiyorlar.
Değişiyorlar. Başlangıç oldu. Şimdi al mesela, şimdi bir daha bir kere daha yapıyorum.
Aynen. Bir kere daha gidelim. Aynen. Deneyelim.
Bakın arkadaşlar. Demin aşağı gittim bak, başlangıçtı ya, uzman oldu burada mesela Esa arkadaşlar, onu diyoruz. Şimdi aşağı gidiyor.
Evet.
Bak yukarıdaki uzman oldu başlangıçtan. Aşağı gidiyor. Bu başlangıç, bu değişmedi. Bir kere dışarı çıkacaksın.
Bende ikisi de orta oldu.
İki defa yapacaksınız arkadaşlar. Ben gösterdim bu arada abi. Şöyle biraz uzaklaşacağım.
Başlangıca döndü tekrar.
Şimdi dönüyorum arkadaşlar.
Bu da başlangıca döndü. İkisi ortaydı. İkisi başlangıca döndü. Bazen de şansınız varsa uzman oluyor. Bir daha değiştireceğim ben.
Şansa yani arkadaşlar. Bak demin başlangıçta mesela bak uzmana döndü arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet.
İki tane verdi hem de. Böyle işte şansa arkadaşlar. Birkaç kere yaparsanız değişiyor.
Evet. Rastgele oyun bu sayfaları spawn ettiği için ve resetlenmesi de 60 metreden sonra olduğu için öyle böyle bir şey yaşanıyor. Bak mesela orta oldu bende. Alıyorum bu sefer ben. Bakın uzman oldu bende de. Böylece siz de ihtiyacınız olan sayfaları bu şekilde temin edebilirsiniz. Biz şimdi burayı Nate Market'i bitirdik. Şimdi sırada Hardware Store var. Oraya gidelim.
Şurası var arkadaşlar. Oraya gidiyoruz. Oraya gidince dönüyoruz arkadaşlar biz.
Store'dayım ve buraya girip temizliyorum.
Hırvat dükkanındayız arkadaşlar. Burayı girip temizliyoruz. Biz bir temizleyelim arkadaşlar, geliyoruz.
Altındayız ve şu havalandırmadan içeri girdiğimizde yerde bir tane sayfa vardı. Ben kayıtta değilken aldım onu.
Bak bende var orta seviye.
Orta seviyede.
Ben alacağım çünkü lazım bana.
Şimdi şöyle al. Şimdi şöyle bir şey oluyor.
Normalde bir de şu odada var. Bende görülmüyordu. Çıkmadı daha doğrusu.
Dur ben de göstereyim.
Şurada.
Şurada.
Burada bir yerde sayfa var. Tamam, göremiyorum şu an.
Şurada.
Şu an yok.
Şurada.
Aynen.
Klasörlerin ortasında.
Şimdi sizin başınıza böyle bir şey gelirse her dükkanda ikişer tane oluyor en az minimum bu arada.
Bazen 3 oluyor.
Eğer bir tane çıkarsa çıkıp resetleyip geri gelin. Öğrettiğimiz gibi 60 metre uzaklaşın dükkandan. Mesela bu gazetecinin orası iyidir değil mi Mert?
Evet.
Bakın geldi bende. Böyle. Bunun gibi. Bu şekilde düzeltebilirsiniz. Bu dükkan da bitti. Sıradaki eczane olacak şurası.
Şurası olacak. Ondan sonra üstteki Mega Store'a yan yanayla. Geliyoruz biz arkadaşlar.
Eczanedeyiz. Girişindeyiz. Şimdi burayı temizleyelim.
Temizleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar. Biz eczaneye geldik. Parmaki'ye arkadaşlar. Lootladık burada başlangıç seviye kitap. Bir de şurada kitap var ama o bende çıkmadı arkadaşlar. Şurada. Şimdi bakın arkadaşlar. 50 metre uzaklaşıyorum arkadaşlar. Dışarı çıktım biraz. Bakalım bu kadar yeter. Herhalde 50 metre. Geri dönüyorum. Bakın arkadaşlar başlangıç geldi buraya. Buradakine bakalım. Buradaki de orta seviye döndü arkadaşlar. Bir kere daha yapıyorum. Başlangıç lazım olmadığı için. Bakın arkadaşlar uzmana döndü. Bu da böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki Megastore'a Amerika'ya gideceğiz. Şuradakine arkadaşlar. Oraya gidince yayını, videoyu tekrar açacağız. Alışmışız ya yayına. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz.
Evet, Mega Store America Dream of Technology yazan dükkanın önündeyiz. Yerimiz burası ve içeri giriyoruz ve temizleyip bakıyoruz.
Temizleyip bakıyoruz arkadaşlar.
Evet, Mega Store'un içindeyiz Amerikan. Bir tanesi burada yerde. Şurada. Öteki de burayı açtıktan sonra şu ölmüş adamın önündeki yerde, sağda köşede. Bunların yerleri burada. Artık videoda şeyi göstermeye gerek yok. Mantığı anladınız resetlenmek için. Şimdi bir sonraki dükkana geçiyoruz. Bir sonraki dükkanımız Vanity Store, yani belediye sarayının hemen üstündeki lüks mağaza. Oraya gideceğiz. Oraya gidelim.
Oraya gidip geliyoruz.
Geldik. Şurada girişteyiz. Haritada yerini gösterdik zaten. Buradayız. Şu an içine doğru giriyoruz. Burayı bir temizleyip geliyoruz.
Aynen geliyoruz arkadaşlar.
Evet, bu dükkanda da yine aynı şekilde masanın altında. Bir de içerideki kilitli kapının arkasında rafların üstünde. Buradaki lokasyonlar da böyle. Şimdiki dükkanımız eczane tekrar ama soldaki eczane bu sefer ve bu son.
Son
Yani bu 6 dükkandan sonuncusu gideceğimiz yer.
parmaki.
Farmazi yani eczane. Hadi gidelim. Farmasi bakın yazıyor. Tabelası da var tepede. Eczane ve giriyoruz ve temizliyoruz.
Temizleyip geliyoruz. Başla.
Sen orada mı başlatıyorsun?
Evet.
Tamam, başlatıyorum. Evet, eczanedeyiz. Ve yine aynı yerde her zamanki gibi burada.
Bir tanesi burada arkadaşlar binadan girince. Bir tanesi de şurada Gökhan abinin orada.
Aynen. Yani aslında kopyala yapıştır mekan gibi bir şey.
Aynen.
Aynen. Evet, böylece döngüyü tamamlamış olduk. Bu noktadan sonra bu videonun başındaki gibi aynı yere yine yani Nate Market'e gidiyorsunuz. Oraya gittiğinizde oradaki şemalar resetlenmiş olarak görebilirsiniz. Hatta yani bizim bahsettiğimiz yöntemle bile orada belki sürekli şey yapabilirsiniz ama ona gerek yok. Ya bu döngüyü tamamlarsanız kısacası sürekli bu şeyler spawn olup gelecek. Tekrar gidiyorum Nate Market'e ben.
Açık mı video?
Yok. Evet, başladığımız noktaya yine geri geldik. Bu dükkanı temizleyeceğiz. Nate Market'e.
Evet, videoya başladığımız dükkandayız. Temizledik ve kapıyı açtık ve sağ köşede burada bir tane şey var. Bir de aşağı inip şu havalandırmadan geçtikten sonraki yer
Şuradan giriyorsunuz. Orta.
ve buradaki rafın üstünde. Yani kısacası bu izlediğiniz videodaki döngüyü yaparsanız uzman kılavuzu, başlangıç ve orta kılavuzu sürekli farm edebilirsiniz. Yani silah üretimi için gerekli olan sayfalar biliyorsunuz bunlar.
Evet. Silah yükseltmek için.
Onları böyle farm edebilirsiniz. Özellikle başarım için gerekiyor biliyorsunuz. Bütün silahları yükseltmek için. Biz de size bu videoda nasıl farm edildiğini, başlangıcı ortaya, ortayı uzmana nasıl çevirebildiğimizi gösterdik. Bir de bu binaya özel olan bir şey var. Mert keşfetti beraber. Sadece bu dükkana özel ama. Altta üst kata çıktığı zaman değişebiliyormuş şeyler.
Evet. Şuradan koşup
Mesela burada uzman varsa atıyorum başlangıca dönebiliyor üst kata çıktığınız zaman.
buraya dönüyorsunuz ya da aşağı iniyorsunuz aynı şekilde ama şuradan girmeniz gerekiyor havalandırmadan.
Burada değişebiliyormuş. Aynen, değişebiliyormuş. Havalandırmadan, evet.
Yoksa çıkmayabiliyor şuradan geldiğinizde kapıdan.
Aynen. Evet, bu video böyleydi. Umarım faydası olur size. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Okey, güzel.